Günaydın herkese. Oh, iyi uyumuşum bugün. Çok iyi dinlendim valla. on bir gibi falan kalktım. Bir merkeze indim. Güzel bir kahvaltılık aldım şöyle. Kendimi şımartayım bugün. Kaç gündür kahvaltı yapmadım. Bir kahvaltı yapayım şöyle. Ondan sonra birkaç tamirat işlerim var zıpkınla ilgili. Ucunu açmam lazım. Eğildi tabi, normal. Onun ucunu açayım. Birkaç ip değişikliği yapacağım. Dizginin ipini değiştireceğim. Plastiği demire sürte sürte aşındırmış iyice. Kopacak kıvamına gelmiş iyice. Onun da bir ipini değiştireyim falan. Tamirat, tadilat derken hazırlanırım. Şu anda güneş tepede. Şöyle şu tarafa falan gelsin şöyle. Ben de dalışa geçerim yavaştan. Yine bugün dalgalı. Bakalım, dün yine yağmur yağdı. Hava durumunda güneşli göstermesine rağmen. Yine suyu bulandırdı bir güzel. Neyse. Deniz hala yerinde duruyor. Bir şey olmaz. Öğlenden sonra bir dalış atalım. Şimdi bir kahvaltı hazırlayayım. Sonra kendime bir güzel bir kahve koyayım. Bir uyanayım şöyle. Kahvaltım bu şekilde. Domates, biber, salatalık, zeytin, peynir. Bir de sindirim sistemi için turşu. Turşu önemli. Prebiyotik. Afiyet. Bugünkü amaç otuz tane agaşon yapmak. Bu otuz tane agaşonu da bir buçuk dakikanın üzerinde yapmak veya en az bir dakika yapmak. Dayanabildiğim kadar dayanacağım. Yapacak bir şey yok. Su soğuk ama hazırda sıcak suyum var benim. Bir şekil çekeceğiz ona. Bakalım. Agaşonu yapıp geleyim. Balık denk gelirse bundan sonraki günlerde agaşon yapmaya devam edeceğim. Bakalım otuz tane agaşonda bir tane bile balık denk gelse tamamdır. Diğer günlerde agaşonda devam. Gün batımı saat sekizde. Saat dörde çeyrek var. dörtte girmiş olurum. Gün batımından da bir saat önce çıkmam lazım. Yasak çünkü. Saat yedi gibi çıksam, bir buçuk saat git yapsam, bir buçuk saat gel yapsam üç saat. Bugünlük ideal gibi bir şey olur. Şimdi hazırlandık, denize giriyoruz.
Evet, şimdi geleceğim yere kadar geldim. Biraz nefesleneceğim. Şu tarafa doğru batıyor. Güneş arkama alıp bu taraf, ben birazcık daha nefesleneyim şimdi. Sonra dönüş yoluna geçiyoruz.
Evet, geldik. Yine ekipmanları <laughs> falan temizledik güzel. Bugünkü menüde bir tane sinarit, bir tane de sübye var. Şöyle göstereyim. Ekstra bir pişirme yöntemimiz yok. Yağ koyuyorsun, tuzluyorsun, yatırıyorsun. Başka hiçbir şey yok. Sıcak olsun, bir de taştan yumuşak olsun, yeter bizim için. Şimdi yemeğimize bakalım. Ondan sonra bugünün kritiğini yapacağız. Yine geldik, yataktayız. Güzel balığı sübye yedim. Balık da bu arada sinarit değil. Ben yanlışlıkla sinarit dedim. Çupra abi bu. İkisi de tabi aşırı benziyor ama sinarit bir tık daha büyük kafası oluyor böyle. Nasıl örnek vereyim ki zaten büyük kafası oluyor işte ya. Çupra bir tık daha küçük böyle. Ben vurdum çupra. Tadı güzeldi ikisinin de. Güzel pişirdim, yedim. Çıkmadan önceki hedefim agaşon yapmaktı kafada. En az otuz tane yapacaktım. Birer buçuk dakikadan bak. Girdim. Bir dakika bile geçiremeden dişlerimi çatırdata çatırdata çıktım. Su çok soğuk lan. Gün geçtikçe de soğuk oluyor. Vallahi billahi çözemedim ya. Hiç agaşon yapasım gelmiyor. Durup durup balık kovalayasım geliyor böyle.
beş altı tane falan agaşon yaptım. Bunları da nasıl yaptığımı anlatayım. Kendimi hazırladım. Tamam. Gireceğim zaman böyle işiyorum, tamam mı? İçim ısınıyor. Giriyorum, onun sıcaklığıyla <laughs> durabildiğim kadar duruyorum. Sonra geri çıkıyorum. Böyle dinleniyorum, takılıyorum. Balık falan kovalıyorum falan böyle. Sonra baktım yine şişim geliyor, tamam mı? Bir daha işiyorum, bir daha ısınıyorum, bir daha agaşona giriyorum <laughs> falan. Ama olacak gibi değil abi. Harbiden çok soğuk ya. Agaşon hikayesi bizim birazcık yattı gibi. Bu şekil olmuyor. Bakalım ya, önümüzdeki günlerde biraz daha yapabilirim gibi. Ama soğuk abi, soğuk. Şimdi yıkadığım ekipmanların suyu süzülmüştür. Onları arabaya yerleştireyim. Ben de bir ekmek arası peynir, domates bir şeyler yapayım. Şekerim düşüyor. Uyumadan önce kendime bir yolluk hazırlayayım. Hem de soğuk, içimizi ısıtır. Ondan sonra yarın yine sabah dalış atmam. Öğlenden sonraki dalışa girerim. Daha iyi olur. Yine aynı bugün olduğu gibi diğer avlarımda öğlenden sonra yaparım. Çünkü güneşi arkama alıp gelince iyi oluyor. Öbür türlü gıcık oluyor birazcık daha. Cici bebe candır. Bir de böyle çadırın içi nemlenince cici bebe nemleniyor. Çıtır çıtır olmuyor. Acayip seviyorum o zaman. Böyle kuru bisküvileri nemlenince çok seviyorum. Ben yapayım bir ekmek arası yapayım, yoksa bunu bitireceğim. Neyse, bugün de böyle biter. Seviyorum. Allah'a emanet olun, iyi geceler.